Merhaba arkadaşlar, evdeki çiçeklerim kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir içerikle karşınıza geldim. Perlit ve vermikülit var. Burada görmüş olduğunuz gibi bunların sizlere özelliklerini, kullanım aşamalarını, neden kullanılır bitkilerde, topraklarda, neden bu bitki topraklarına bunları karıştırmalıyız, bunları anlatacağım sizlere. Bunu çekmemin sebebi videolarımın yorum kısmına birçok arkadaşımız özellikle perlit hakkında strafor köpük kullandıklarını, bunu nasıl kullanmalı mıyız diye yazan arkadaşlarımız vardı. Şimdi sizlere hem o yorumları hem de çiçeklerde bunları neden kullanmalıyız bunu anlatacağım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi şöyle nemli bir görüntüsü var. Bu poşet içerisinde çok güzel bir çiçek toprağını geliştirmek için çiçeğiniz gelişmiyorsa mutlaka kullanmalısınız bu özel güzel besini arkadaşlar. Bakın şöyle benim birçok çiçeklerim var. Hepsinin toprağında var. Şöyle bir sizlere önce kısaca göstereyim. Bakın bu parlak olan, ikisi de geldi tesadüf. O parlak olan vermikülit, diğeri de böyle perlittir. Zaman içerisinde perlit toprakta kendiliğinden yok olur. Böyle kaybolan bir besindir. Ama etkisi en az bir 2 yıl toprağınızı dengeli bir şekilde tutar. Dengeli kalır. Hiçbir şekilde yok olmaz. 2 yıl kadar bir ömrü vardır. Yine burada görmüş olduğunuz gibi bir hoyam var. Hoyamın içerisinde toprağında görüyorsunuz ki en az 2 veya 3 yılı tutabilir. Şöyle balkona çıkmışken çiçeklerine şöyle kısa bir gösteri yapalım sizlere. Oradan perlit ve vermikülit'i anlatmaya geçeceğiz. Burada yine bir güzelliğimiz var. Mor. Aç hemenestir bu görmüş olduğunuz. Evet, geldik. Bakın ablamızın sorusuna. Ablamız demiş ki sorusu. Ben diyor menekşe ve kohleryamın topraklarının içerisine strafor köpük koyuyorum demiş. Burada yine bir başka yorumu var ablamızın. Kohlerya'ya koyduğunu ve hiçbir şekilde çiçeklerinin gelişmediğini yazmıştı arkadaşlar. Böyle sık sık bu gibi videomla yorumlar geliyor. Strafor köpük konmaz arkadaşlar. O hiçbir şekilde toprağınızı geliştirmez. Dezenfekte edilmiş bir ürün değil çiçek toprağı için. O çiçek toprağı düzenleyici değildir. Kullanmayın, kesinlikle kullanmayın arkadaşlar. Perlit ve vermikülitü her yerde bulabilirsiniz. Ben nerelerden temin edebiliyorum? Ziraatçılardan, işte Migros Market'te var genel olarak, oralardan bulabilirsiniz. Perlit ve vermikülitün hiçbir şekilde markası önemli değil. İstediğiniz markayı, isterse hiçbir marka etiket olmasın, alın ve toprağınızı kullanın. Bunlar dezenfekte edilmiş, belirli bir ısıdan geçmiş, eleklerde elenmiş bir maddedir arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bu da vermikülit. Eğer ki çiçek köklendirecekseniz bu vermikülitü kullanın. Çok kısa süre içerisinde köklerin geliştiğini görebilirsiniz. Hızlı bir şekilde yapraktan çoğaltım, tohumdan dikimde mutlaka bunu kullanın, sonucunu göreceksiniz arkadaşlar. Bakın Nem tutar, bitkinizin nem oranını dengeler. Yazın sıcaktan, kışın soğuktan korur. Bitkinin toprağınızı kışın soğukta yaşamıyor benim çiçeklerim diyorsanız yine kullanın. Böyle görmüş olduğunuz gibi çiçek köklendirmekte. Bakın burada bir gülüm var dikili. Bunun yine ilk toprağın orta kısmına bolca koyun. Şöyle bir yemek kaşığı kadar diyelim. Toprağa karıştırın. Bu saksı için yeterli olur. Köklenmeyen çiçeğiniz köklenecektir. Benim çiçeklerim gelişmiyor diyen arkadaşlarımız için çekiyorum bu videoyu. Ben bu şekilde kullanıyorum. Topraklarımın içerisine katıyorum. Uzun ömürlü oluyor toprağımız. Elinizde sağlıklı olmayan bir toprağınız var. Elinize bir torf toprak geçirdiniz ama çok memnun değilsiniz. Bu içerisine bu iki ürünü de alıp katın. Gönül rahatlığı ile kullanın. Çiçek bakmak isteyen arkadaşlarımız bunlara dikkat ederseniz sizin de açemenesleriniz, kohleryalarınız, birçok güzel çiçekleriniz çiçekleneceklerdir. Çiçeğe teşvik edecektir. Kök gelişimini hızlandıracaktır. Bitkinizi hastalıktan koruyacaktır bu ürünlerimiz. Mutlaka kullanın. Asla strafor köpük kullanmayın. Bu videomu yorumunu yazan ablamız da izleyecektir videomuzu. Kullanma ablacığım. Sana özel çekmiş olduğum gibi bu videoyu ama birçok arkadaşımız da ablamız, kardeşlerimiz de kullanıyordur. Sizler de mutlaka perlit ve vermikülitü toprağınıza katarsanız, isterse çok kaliteli bir torfunuz olmasa dahi elinizde bu perlit ve vermikülitü kattığınızda çok kaliteli bir toprağa sahip olmuş olursunuz. Benim toprağım iyi değil diyorsanız mutlaka perlit ve vermikülitü bulun ve kullanın. Perlit toprağınızın daha havadar olmasını, hava almasına yardımcı olur. Havadar bir toprakta da çiçek kökleri daha kolay bir şekilde ilerler. Çok güzel kendisine kökler bir yol bulur. Bu kökler kendisine yol bulduğunda hızlı bir şekilde gelişim sağlar. Vermikülit ise toprak içerisindeki tüm güzel elementleri kendisine alır. Kendisinde olan güzel elementleri tutar ve bitkinin ihtiyacı kadar olanı bitkiye yavaş yavaş verir arkadaşlar. Bu süreçte de bitkiniz kök verir, gelişir. Tohumunuz çimlendikten sonra hızlı bir şekilde güçlü bir tohumdan fide elde etmiş olursunuz. Bu iki elementi de mutlaka topraklarınıza katmayı unutmayın. Evet, çiçeklerimdeki güzellikler biraz da benim bunlardan geliyor. Aldığım toprak içerisinde genelde bunlar var. Eğer ki olmuyorsa da ya da ben menekşe ya da kohleria rizomdan ya da yapraktan üretim yapacaksam bunlardan mutlaka toprağına ekliyorum. Video içerisinde görebiliyorsunuz toprağımdaki güzellikleri. Evet, umarım sizlere faydalı olabilmişimdir. Varsa sorularınız videomuzun yorum kısmına yazabilirsiniz. Ben de sizlere elimden geldiğince en kısa süre içerisinde yorumlarınıza dönüş yapıyorum. Eğer ki videomu beğendiyseniz de beğeni bırakmayı, kanalıma henüz abone değilseniz abone olup aramıza katılmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.